Yaşamımız tek bir ihtimalin sonucu mu, yoksa sayısız olasılıktan sadece biri mi? Eğer yaptığımız her seçim farklı bir evrende bambaşka sonuçlar doğuruyorsa biz aslında kimiz? Paralel evrenler uzun zamandır hem bilimin hem de felsefenin tartıştığı bir konu. Fizikte özellikle kuantum mekaniği bu düşünceye kapı aralıyor. Kuantum dünyasında parçacıklar aynı anda birden fazla durumda bulunabiliyor. Peki biz gözlemlediğimizde sadece birini seçiyorsak, diğer ihtimaller nereye gidiyor? İşte bu soruya verilen yanıt, bazı teorilere göre o ihtimaller başka evrende gerçekleşiyor. Felsefi açıdan ise bu düşünce, karar ve özgür irade tartışmalarını yeniden gündeme getiriyor. Eğer her ihtimal başka bir evrende yaşanıyorsa, seçimlerimiz gerçekten bize mi ait? Paralel evren fikri sadece bir hayal ürünü değil, fizikçiler arasında da ciddi teoriler var. Kuantum çok dünyalar yorumu. Her kuantum olasılığı yeni bir evrenin doğmasına yol açıyor. Yani sen bu videoyu izlerken başka bir evrende izlememeyi seçmiş olabilirsin. Kozmik enflasyon teorisi. Evrenin doğumunda meydana gelen genişleme, birbirinden kopmuş, bağımsız evrenler yaratmış olabilir. Bu durumda bizim evrenimiz sonsuz baloncuklardan sadece biri. Simülasyon teorisi. Belki de evren dediğimiz şey gerçek değil, bir üst boyuttaki varlıkların yarattığı bir simülasyon. Eğer öyleyse paralel evrenler sadece farklı senaryolar olabilir. Ama asıl soru şu, paralel evrenler gerçekten varsa biz onlarla nasıl bir bağ içindeyiz? Acaba diğer evrendeki ben şu an farklı bir hayat mı yaşıyor? Belki doktor, belki bir sanatçı, belki de hiç doğmamış. Ve daha da korkutucu bir ihtimal. Eğer diğer benliklerimiz varsa bu ben dediğimiz şeyin bir önemi var mı? Yoksa biz sadece sayısız olasılıktan biri miyiz? Bilim bize bazı cevaplar sunuyor ama hiçbir şey kesin değil. Paralel evrenler şu an için kanıtlanmamış bir ihtimal. Yine de insan zihnini en çok büyüleyen sorulardan biri olmaya devam ediyor. Çünkü bu soru yalnızca bilimi değil, kim olduğumuzu, özgürlüğümüzü ve gerçekliğimizi de sorgulatıyor. Paralel evrenler gerçek mi? Yoksa bu düşünce sadece zihnimizin bir oyunu mu? Belki de cevabı hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ama şu bir gerçek, biz bu soruları sormaya devam ettikçe kendi evrenimizde daha derin anlamlar buluyoruz. Belki de bu videoyu izlemeyen bir sen, başka bir evrende çoktan başka sorular soruyordur.